Merhaba. Bugün Halim Otomotiv'deyiz. Halim Otomotiv yeni Otokop'ta firma sahibi Ahmet abimize veriyorum. Elinde güzel araçlar var. Bütün araçları hepsini tanıtacak inşallah. Buyur abim.
Merhaba.
İyisin abi inşallah.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Allah iyilik sağlık versin abim.
Araçlarımız, Chery'lerimiz var. Öncelikle bu iki aracımızı gösterelim. 2023 model Luxury paket, hatasız boyası 32 binde. Excellent paket, Luxury paket aracımız. Güzel bir otomobil. Bu arabayla alakalı 1 milyon 680 bin liraya Tom Alsat'a özel bir indirim yapıyoruz. İkinci aracımız yine Chery Tiggo 8 Pro. 67 bin kilometrede 3 parça boyalı. Bu aracımızda hasar kaydı yok. Bu aracımızla alakalı da son yapabileceğimiz rakam 1 milyon 580 bin lira. İçerideki araçlarımıza bakalım isterseniz. Onun dışında Chery Omoda 5'imiz var. 2023 model, 24 model, 25 bin kilometrede Luxury paket, hatasız boyasız 1 milyon 590 bin liraya kadar bu araçla alakalı da yardımcı olacağız. Yine 22 model Nissan Qashqai'miz var. Bu araçta da 45 bin kilometrede boyanan değişen parça yok, hasar kaydı yok. Bu araçta Tom Alsat'a özel 1 milyon 850 bin liraya kadar bırakıyoruz. Aracımız Skypack pakettir. Cam tavanlı. Chery Omoda 5'imizde de taba döşeme, ısıtma koltuk, elektrikli koltuklarımız, çarpışma önleyicimiz, ön arka park kameramız. Megane'ımız var. 2021 model. 3 parça boyalı. Bagaj kapağımız, sağ arka çamurluğumuz ve sol ön kapımız. 21 bin lira tramer kaydı var. 1.3 TC otomatik vites, Joy paket. Bu aracımız da Tom Alsat'a özel 1 milyon 110 bin lira. Puma'mız var. 2023 model. 67 bin kilometrede hatasız boyasız, hasar kayıtsız. Bu araçla alakalı da 1 milyon 300 bin liraya kadar yardımcı olacağız.
Egea'lar var galiba.
Egea'mız var. Egea'mız da 2022 model 1.3 dizel. Aracımızda toplam 3 parça boya var. Sağ arka kapı, sağ arka çamurluk ve sol ön çamurluk olmak üzere. 1.3 dizel 112 bin kilometrede. Bu araçla alakalı da Tom Alsat'a özel 820 bin liraya kadar destek olacağız. C4X'imizde 2022 model 1.5 dizel otomatik Euro 6 motorumuz var. Bu araçta da iki parça boyamız var. Motor kapı